Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hocam. Evet, bugün histogram konusuna bakacağız. Şimdi histogram aslında e, yeni, tekrar müfredata geri gelmiş oldu. E, en son konu olarak Milli Eğitim Bakanlığı anlatıyor bu konuyu. Şimdi histogram nedir hemen kısaca bakalım bir arkadaşlar. Histogramın tanımı şu arkadaşlar. Veri sayısını çok fazla veya bütün verileri grafikte göstermek mümkün değilse veriler gruplandırıldıktan sonra grafiğe aktarılabilir. İşte bu şekilde oluşturulan sütun grafiğine biz histogram diyoruz. Bunun için sırasıyla aşağıdaki işlemleri yapıyoruz arkadaşlar. Birincisi veri grubunun açıklığı bulunuyor. Açıklık dediği nedir arkadaşlar burada? En büyük veriden en küçük verinin farkı hesaplanıyor. Sonra grup sayısı belirleniyor. Grup sayısını aslında biz belirlemiyoruz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı soru içerisinde bunu belirtiyor. Ee, çoğunlukla on grup veya on bir grup veriyorlar arkadaşlar. Grup genişliği hesaplanıyor. İşte burası önemli. Grup genişliği ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on dört yılından sonra bir tanım e, yaptı. iki bin on dört yılına kadar bazı karışıklıklar vardı. Dedi ki veri açıklığını grup sayısına böldüğünüz zaman grup genişliği kesinlikle bu sayıdan büyük olmalı dedi. Hemen şimdi örneklerle de bakalım arkadaşlar. Şimdi bir okuldaki öğrencilere günlük kaç sayfa kitap okudukları soruluyor. Ortaya çıkan verileri altı grupta toplayan bir histogramda gösterelim demiş. Şimdi değerlere baktığınız zaman arkadaşlar burada hangileri var? altıdan başlamış değerlerimiz yirmi sekize kadar gelmiş. Peki veri açıklığı ne olacaktır o zaman? yirmi sekizden altıyı çıkaracağız. yirmi iki. Peki e, veri açıklığını grup sayısına böldüğümüzde kaç grup demişti arkadaşlar? altı grup dedi. O zaman yirmi ikiyi altıya böleceğiz. yirmi ikiyi altıya bölelim arkadaşlar. yirmi ikide altı kaç kere var? üç kere var. üç kere altı on sekiz. Çıkarıyoruz dört. Buraya bir sıfır attık. Buraya bir virgül attık. kırkta altı altı kere var. altı kere altı otuz altı. Kalan yine dört. Tabi buraya bir sıfır attık. Buraya artık tekrar altı diye devam edecektir. Artık ben devam ettirmiyorum arkadaşlar. Yani üç virgül altmış altı sayısından büyük olan bir sayı grup genişliği olarak elde edilmelidir. Peki üç virgül altmış altıdan büyük olan bir e, sayı kaç olacaktır arkadaşlar? Grup genişliğini biz burada dört olarak almamız yeterli olacaktır. Peki burada bir yeri gelmişken bir şey hatırlatalım. Mesela burası tam olarak dört çıksaydı ne yapardık arkadaşlar? Eğer burası dört çıksaydı dörtten büyük bir doğal sayı almamız gerekirdi. O da ne olacaktı arkadaşlar? beş olurdu. Peki şimdi gruplarımızı inceleyelim. Ee, ilk grubumuz nereden başlamalı? altıdan. Buradaki en küçük sayıdan başlamalı. altı ile başlamalı. Bir sonraki grup arkadaşlar, grup genişliği dört diye bulduysak her bir grubun başlangıcı arasındaki fark dört olmalı. Yani altı ile başladıysa bir sonraki grup on ile başlamalı. Bir sonraki grup on dört ile başlamalı. Bir sonraki grup on sekizde, yirmi iki ile dört dört gidiyor çünkü arkadaşlar. En son grubumuz da yirmi altı ile başlamalı. Peki yirmi altı ile başlayan grup en son nerede bitecek arkadaşlar? yirmi sekizde. Son gruplarda şöyle bir problem olabilir. Son gruptaki veri sayısı, daha doğrusu buradaki değerler biraz daha az veya daha fazla olabilir. En son grupta böyle bir farklılık olabilir. Ama önceki gruplarda böyle bir şey olmaz. Mesela bu onla başlıyorsa kaçta bitmiştir? dokuzda bitmiştir. Gerçekten öyle mi? Bakın altı, yedi, sekiz, dokuz aralığı dört tane değer burada grup genişliği olarak verilmiş. Mesela bu on dört ile başlamışsa bu ne, kaçta bitmeli? on üç ile bitmeli. on sekizde başlayabilmesi için on yedi ile bitmesi gerekir. yirmi iki ile başlayabilmesi için yirmi bir ile bitmeli. yirmi altı ile başlayabilmesi için de yirmi beş ile bitmeli arkadaşlar. Peki şimdi gruplarımızı işaretleyelim. altıdan dokuza kadar olanlara bakacağız arkadaşlar. altıdan dokuza kadar kaç tane değer var? bir, iki, üç, dört, beş tane değer var. O zaman ilk grubumuzu şöyle yapacağız arkadaşlar. beşe kadar getireceğiz. Öyle değil mi? Evet. Peki ikinci grubumuz nereye kadar gelmeli? on ile on üç arasında olanlar. on ile on üç arasında bir, iki, üç, dört tane değer var. Onu da hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. dört tane değer. on dört ile on yedi aralığı, on dört ve on yedi de dahil tabii ki buraya. bir, iki, üç tane değer var arkadaşlar. O da şuralarda. on sekizden yirmi bire kadar olanlar bir, iki, üç, dört. Bakın yirmi bir olmadığı için dört tane. Hemen onu da çizdik. yirmi iki ile yirmi beş aralığı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane değer çıktı arkadaşlar bu sefer. yedi tane değer hemen hemen nerelerde arkadaşlar? Şuralarda bir yerde olacak. Son olarak da yirmi altı yirmi sekiz aralığı. bir, iki, üç. üç tane değer de burada olacak arkadaşlar. Peki bu konuyla ilgili hangi sorular gelebilir? bir. Grup genişliğini sorabilir. Grafiği verir, grafikle ilgili yorum yaptırabilir. Arkadaşlar bunlara dikkat etmemiz lazım. Peki hemen konumuza devam edelim. Mesela iki bin dokuz yılında bu konuyla ilgili son yıllarda çıkmış üç tane soru var. iki bin dokuzda, iki bin on birde, iki bin on ikide. Bu soruları beraberce inceleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Şimdi diyor ki bize bir okuldaki öğrencilerin günlük kitap okuma süreleriyle ilgili bazı bilgileri içeren histogram yan tarafta verilmiş. E, grafiğe göre kişi sayısı en fazla olan grubun günlük okuma süresi hangi dakika aralığındadır? Şimdi e, grafiğe göre kişi sayısının en fazla olduğu durum, bakın kişi sayısının en fazla olduğu durum neresi? Şurası.
Burası en fazla olan grup. Peki e, en uzun süre kaç dakika? doksan bir. doksan birden çıkarmamız gerekiyor. Neyi? yirmi beşi. doksan birden yirmi beş çıkarırsanız kaç kalır arkadaşlar? altmış altı kalır. Öyle değil mi? Peki kaç grup vermiş? Şimdi bakın kaç grup verdiğini tablodan bakacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on grup vermiş. O zaman altmış altıyı ona böldüğümüzde grup genişliği bu sayıdan büyük olan en küçük doğal sayı olması gerekiyor. altmış altıyı ona böldüğünüz zaman ne çıkıyor arkadaşlar? altı virgül altı. Demek ki altı virgül altıdan büyük olmalı. Grup genişliği kaç olarak alınmalı? yedi. Peki grup genişliği yedi olarak alınırsa hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar yirmi beşten sonraki bir sonraki grup kaçta başlamalı o zaman? yedi fazlası olacaksa otuz iki ile başlamalı. Bir sonraki grup otuz dokuz ile başlamalı. Bir sonraki grup ne olmalı? kırk altı ile başlamalı. yedi ekliyorum arkadaşlar hep. E peki otuz dokuzda başlayıp kaçta bitmeli? Bu kırk altı ile başlıyorsa kaçta bitmeli arkadaşlar? kırk beş ile bitmeli. E, var mı öyle bir ifademiz arkadaşlar? Var. A şıkkında yer almış. Hemen devam edelim konumuza. Aşağıda bir fabrikada hazırlanan kayısı paketlerinin diyor arkadaşlar kütlelerine göre dağılımı verilmiştir. Şimdi grafik ne veriyormuş? Kayısı paketlerinin kütlelerine göre dağılımını vermiş. Paket sayısını veriyor. Burada da sayılarımız var. Yani kilogram olarak verilmiş değerler. Şuradaki kilogram olarak verilmiş. Peki grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Ee, daha önce de demiştim, histogramla ilgili yoruma açık sorular da sorulabilir. Grafiği okumakla ilgili de sorular sorulabilir. Bu da iki bin on bir yılında gelen bir soruydu arkadaşlar. Diyor ki kütlesi en fazla olan paket kırk dört kilogramdır. Bakalım kütlesi en fazla olan paket kırk dört kilogram mı? Şimdi burada elli beş ile elli dokuz aralığında bir değer var. Bir tane paket varmış. Şimdi bu paketin hangisi olduğunu bilmiyoruz. Yani elli beş kiloluk mu, elli altı mı, elli yedi mi, elli sekiz mi, elli dokuz mu olduğunu bilmiyoruz. Fakat bunlardan birisi. Dolayısıyla e, kütlesi en fazla olan paketin kırk dört kilogram olma şansı var mı? Yok arkadaşlar. Öyleyse birinci şıkkımız yanlış. Toplam elli dokuz paket hazırlanmıştır diyor. Bakalım. dört, iki daha tek tek paketlerin değerlerini topluyoruz. dört tane burada, iki tane burada, altı. beş daha on bir, yedi daha on sekiz, altı daha yirmi dört, beş daha otuz bir, iki daha otuz üç, dokuz daha kırk iki, kırk dokuz, elli yedi, elli sekiz mi çıktı arkadaşlar? Bakalım. Herhalde elli altı idi. Ben daha önce bakmıştım. dört, altı, on bir, on sekiz, yirmi dört, yirmi dokuz, yani burada hata yapmışız. yirmi dokuz, otuz bir, kırk, kırk yedi, elli beş, elli altı. elli altı paket hazırlanmış. Dolayısıyla elli dokuz paket değil. Peki her gruptan en az iki paket hazırlanmıştır diyor. Bakalım her gruptan en az iki paket mi hazırlanmış? Hayır, şurada bir paket hazırlanan bir grup var. O zaman bu da yanlış. Cevap benzeri diye hemen atlamıyoruz. Önce okuyalım. kırk kilogram ve üzerinde toplam yirmi beş paket hazırlanmıştır. Şimdi kırk kilogram ve üzeri olan gruplar şurası. otuz dokuzdan sonraki gelen bölüm. Hemen bakalım oraya. dokuz tane burada var. yedi tane burada var. on altı. sekiz de burada yirmi dört. Bir tane de burada yirmi beş tane paket varmış. O zaman bu şıkkımız doğrudur arkadaşlar. Evet. iki bin on iki yılındaki sordukları biraz daha farklıydı. Şöyle bir tablo vermişlerdi. Dediler ki bir sınıftaki öğrencilerin günlük kitap okuma süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bunu aslında histogram bilmeyen bir öğrenci de yapabilir. E, Tablo diyor ki öğrencilerin kitap okuma süreleri verilmiş. Yani dakika cinsinden yirmi ile yirmi dört dakika arasında iki, yirmi beş ile yirmi dokuz arasında altı şeklinde böyle tek tek vermiş. Bize şunu soruyor. Diyor ki tabloya göre kaç kişi günde bir saatten daha az süre kitap okumaktadır diyor. Şimdi bir saatten daha az sürede, yani altmış dakikadan daha az sürede. O zaman nereye bakacağız arkadaşlar? Şu bölüme bakacağız. Peki toplayalım bakalım arkadaşlar. iki, altı daha sekiz, beş daha on üç, üç daha on altı, sekiz daha yirmi dört, bir daha yirmi beş, üç daha yirmi sekiz, on iki daha kırk. Toplamda kaç tane yaptık? kırk tane kişi, kırk öğrenci bir saatten daha sürede kitap okumaktadır diyor. Cevabımız C şıkkı olacak. Evet, histogram basit bir konu arkadaşlar. Kısa bir konu. Bu konuyla ilgili bol bol soru çözmekte fayda var. Çıkmış sorularda gördüğünüz gibi çok da zor sorular değil aslında. Grafikleri okumayı iyi biliyorsanız bu noktada sıkıntı yaşamazsınız. Sınavda daha çok arkadaşlar bu son dönemlerde süreye karşı, zamana karşı deneme çözerseniz daha çok faydasını görürsünüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.